AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel ve İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İskenderun'da bulunan gazetecilerle bir araya gelerek çalışmalarla ilgili sohbet gerçekleştirdi. Belediye sosyal tesislerinde gerçekleştirilen toplantıda açılış konuşmasını AK Parti İlçe Başkanı Abdülkerim Güven yaparak basın ülkenin dördüncü gücüdür. Bu nedenle İskenderun'da gazetecilerimizle bir araya gelmekten her daim mutlu oluyoruz dedi.
Olarak hem de belediye başkanımız olarak hep birlikte bir oturalım, sohbet edelim, gündemi değerlendirelim dedik. İnşallah bu toplantı hayırlara vesile olur diyorum.
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar ise Gazeteciler Cemiyeti binasının çatı tadilatına destek veren milletvekili ve belediye başkanımıza teşekkür ediyorum dedi.
Kutluyorum. Ee, bu arada ben özellikle Sayın Vekilime, Sayın Belediye Başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Ee, cemiyet binamızın e, çatı sorunu vardı. İşte boya badana sorunumuz vardı. Ankara temaslarım, temaslarımızda Sayın Vekilim bizi yalnız bırakmadı, sağ olsun, ilgilendiler. Sayın Başkanım da burada aynı şekilde çok yakın zamanda ilerleyen günlerde de e, çatı onarım tadilat işine başlayacağız. Binamızın sıkıntısı bitti gibi görünüyor. İlerleyen zamanlarda da e, çok güzel bir binaya kavuşacağımızı buradan bildirmek istiyorum. E, sağ olun, var olun vekilim, başkanım. Teşekkür ederim.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, göreve geldiğim günden bu yana halkımız için gece gündüz demeden çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Şimdi göreve geldiğimiz günden bu yana değerli arkadaşlar beş tane asfalt ihalesi yaptık. Bu beş asfalt ihalemize yaklaşık üç yüz bin ton tüm kırk beş mahallemizde, yaylalarımızda, tepelerimizde girilmedik yer bırakmadan asfalt çalışmalarımızı şu an hala devam ediyoruz. Bu arada gene kırk beş mahallemizde, beş ihalemizde altı yüz bin metrekare kaldırım, kaplama ve bordür çalışmalarımız oldu. Ayrıca bir adet yarı olimpik havuzun yapımını gerçekleştirdik. Sakarya'da şu anda devam ediyor. İki tane kapalı spor salonu e, yapımını gerçekleştirdik. Bir tanesi Denizciler'de, bir tane Mustafa Kemal'de. Ayrıca e, bir tane çok amaçlı salonun yapımını gerçekleştirdik. Şu anda Denizciler'de e, mahalle sakinlerimize hizmet veriyor. E, şu an sahilde de görmüş olduğunuz aydınlatma çalışmaları oldu. Birinci etap aydınlatma çalışması, ikinci etap dekoratif, dekoratif led aydınlatma çalışmalarımız e, aralıksız devam ediyor. Sahil olsun, Doktorlar Caddemizden, Ayakkabıcılar Çarşımızdan.
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel ise İskenderun'un büyük eksikliklerinin yapılan çalışmalarla tek tek çözüme kavuşturuyoruz. Şehirler sembollerle yaşar. Bizler de İskenderun'a yakışır bir sembol yapmak için çalışıyoruz dedi.
Aklınıza?
Bitti. Ona biz şehircilik dilinde, kentsel tasarım literatüründe landmark deniyor. İskenderun'un bir landmarkı yok. Olsun diye çok arzu ettim. Bu vesileyle aslında önümüze bir fırsat gelmiş idi. O fırsat da şuydu. Ticaret odasında yaptığımız toplantıda biz daha Çiçeği Burnu'nda milletvekilleri iken e, HADO projesi konuşulduğunda bendeniz Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve kıymetli milletvekilimize şunu teklif etmiştim. Demiştim ki HADO için böyle kıyıda köşede yer arayacağımıza, işte limanda bize eski tersanenin olduğu yeri versinler demişlerdi. Biz de o zaman e, buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Limak grubu gelsinler buyursunlar burayı kullanabilirler kendi yerimizi bulana kadar demişlerdi. Ben dedim ki kıyılar milletin. Milli Emlak'tan hemen bir talepte bulunun. Şu İskenderun'a, ama böyle gelip de şu T iskele vesaire değil. Şimdi gerçekçi olmak lazım. T iskeleyi yapsaydık HADO. Bir defa derinlik, draft, gelen yolcuların arabalarını park edebilecekleri bir yer. Master ulaşım planı açısından toplu ulaşım. Hadi oraya yakın ama otopark rezervi itibariyle ne yapacaktık? Anıt alanını otoparka mı çevirecektik yani? Gerçekçi olmak lazım. Ben dedim ki bir dolgu alanı yapalım ve İskenderun'un sembolü olabilecek bir bina inşa edelim. Bu HADO'nun yolcu binası olsun. Bütün körfezden görünsün. Hatta böyle yelken şeklinde olabilir. Başka bir soyut çalışma da olabilir. Bir landmarkımız olsun. Bütün teras cam vesaire şu bu önerilerine eyvallah, baş göz üstüne diyoruz. Fakat teras cam turistik bir ögedir. Bir kentsel simge değildir. Yani çünkü Altınözü'nde var, işte başka yerlerde var. E, meraklısı var, gidenler oluyor. E, benim çocuklarım bu yaz Altınözü'ne oradaki teras camı işte görmeye gittiler. Görmedikleri bir şey olduğundan değil. Hatay'da da görelim dediler. E, buradan da Altınözü Belediye Başkanımıza selam ediyoruz. Fatih Başkanımızın deminden beri söylediği ögeler aslında İskenderun'un uzun yıllar kronikleşmiş, halı altına süpürülmüş problemleriyle yüzleşme cesaretidir. Ben bu cesaretten ötürü şükranlarımı sunuyorum. Yani Ziraat Park, etrafı çevrili bir açık hava cezaevi. Kim kullanıyor? İmtiyazlılar kullanıyor. Hayır kardeşim, halka açıyoruz. Büyük bir cesarettir bu. Yüz milyonlarca liralık işlerden bahsediyoruz. Efendime söyleyeyim, Feyazan kanalı çok iyi niyetle hazırlanmış projeler, çok iyi niyetle yapılmış vaatler mutlaka var. Bizim partimizden, muhalif partilerden fark etmez. Ya da aday kardeşlerimizden. Çünkü biz siyaseti adavet işi olarak, düşmanlık işi olarak değil, rekabet işi olarak görüyoruz. Yani hayırda yarış olarak görüyoruz. Biz Feyazan kanalında yapılabilen ne ise mümkün olanı yapabilmektir siyaset. Seddelerle yirmi otuz santim derinliğinde temiz deniz suyunu çekerek Aşkarbeyli'ye kadar üç terfi istasyonuyla Tabanda kirliliğe, oradan büyükşehirin maalesef engel olmadığı on altı on yedi noktadan deşarj edilen kirli suya engel olacak şekilde işte lavra oluşumunu da engelleyecek temiz deniz suyunu içinde deşarj ettirerek karşılıklı yaya köprüleri, yedi kilometre uzunluğunda bir aydınlatma, taban üstüne döşenmiş bir yürüyüş yolu ve ta Aşkarbeyli'den ahşap zemin üzerinde yedi metre genişliğinde bir bantta yürüyerek sahile kadar ulaşabileceğiniz bir kentsel öge, efendime söyleyeyim ve çıkmalarla yaptırılan konsollar ve balkonlar. Bu şık bir kent mobilyası. Bu söylediğimin maliyeti de yine on milyonlarca liraya tekabül ediyor. Keşfi söylememiz uygun olmadığı için söylemiyorum. Yakışır mı? Yakışır. Helali hoş olsun İskenderun'a.